Fikir Turu'nun bir Mart iki bin yirmi dört tarihli Neden Trabzon'a gitmelisiniz başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan Çiğdem Sezer, seslendiren Nalan Güreş Demirel. Kent insanının başat özelliklerinden birini kanıtlarcasına son söylenecek şeyi başta söylemiş olayım. Oksijenin, yeşilin, bulutların üzerinde yaşamanın, gürül gürül şelalelerin, yağmur ormanlarının sesini, sessizliğini duymak için bile gidilmeli Trabzon'a. Alplerle yarışan doğası, damağınızdan tadı silinmeyecek kuymağı, köftesi, sütlacı, pidesi için binlerce yıldır uygarlıklar kurup yıkan milletlerin ayak seslerini duymak, kültürel izlerini görebilmek için gidilmeli Trabzon'a. Dizi ve filmlerde berbat taklitleriyle can sıkan şivenin orijinalini dinlemek, ondaki doğallığı, nüktedanlığı, hazır cevaplılığı sezebilmek için gidilmeli Trabzon'a. Kentin ortasında ciddi ciddi yürürken ansızın duyulan kemençe sesiyle horona duran gençleri izlemek için gidilmeli Trabzon'a. Sadece artısı ve eksisiyle bir kent kendini nasıl var eder, kent kimliği nasıl kendini kanlı canlı hissettirir sorularının yanıtını almak için bile gidilmeli Trabzon'a. Stratejik önemi nedeniyle her dönem saldırıların hedefinde olmuş, bağımsız kalmayı seçmiş bir bölgenin bunların üstesinden gelebilmek için ihtiyaç duyduğu gücü Sarp coğrafyasından almış insanını gözlemlemek için gidilmeli Trabzon'a. Rüzgara ve fırtınaya hep açık, dirençli, kalbimizin kuzey kapısını görmek, memleket mozaiğinin bir parçasını yerine yerleştirmek sayılacağı için gidilmeli Trabzon'a. Bin yılların izleri. Efsanelerin tarihini milattan önce iki binlere dayandırdığı güvenilir arkeolojik bulgularınsa milattan önce yedi yüz altmış beşi işaret ettiği bölgede yerleşim kimi tarihçilere göre Helenlerle başlayıp Kimmerler, Miletler, Kolklar ve Perslerle devam ediyor. Milattan önce üçüncü yüzyılda Pontus Krallığı Trabzon'da egemenliği altına alıyor. Ardından Roma hakimiyetine giriyor kent. Bu dönemde askeri üsler, yollar, darphane, su kemerleri, hipodrom, saray ve tapınaklar inşa ediliyor. Roma hakimiyeti milattan sonra iki yüz elli yedide Boranların istilasına dek sürüyor. Kenti yakıp yıkan Boranlar çekilince bölge otuz kırk yıl kadar ıssız kaldıktan sonra Roma tarafından yeniden canlandırılıyor ve ardından Bizans hakimiyeti görülüyor. Milattan sonra yedinci ve sekizinci yüzyıllarda Arap saldırılarına sahne oluyor kent. Sonrasında Selçuklular geliyor. bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi'nin ardından bir grup Türkmen bölgeye yerleşiyorsa da hakimiyetleri kısa sürüyor ve Bizans stratejik önemi nedeniyle bölgeyi yeniden ele geçiriyor. Vali Theodora Gavras kenti Türkmenlerden alınca Bizans'tan bağımsız bir yönetim kuruyor ve sınırları Bayburt'a kadar genişletiyor. Trabzon Krallığı bir süre sonra Selçuklu egemenliğine giriyor ama onlar Moğollara yenilince Trabzon Rum Krallığı da Moğol egemenliğini kabul ediyor.
Çeşitli kuşatmalar olsa da Türkmenler şehri alamıyor ama saldırılar sürüyor. Rumlar da bu saldırılardan kurtulmanın yolunu güzellikleriyle ünlü Trabzonlu prensesleri Türkmen beylerine eş olarak vermekte buluyor. Osmanlı bin dört yüz altmış birde Fatih'in seferine kadar Trabzon'u ele geçiremiyor. Kent tarihini Helenlerden önceye dayandıranlar da var. Hangi açıdan bakılırsa bakılsın Trabzon'un üç bin yıllık bir tarihi olduğu gerçeği değişmiyor. Tarih içinde Amazonlar, Tibarenler, Helenler, Miletler, Medler, Persler, Romalılar, Bizanslılar, Kommenler, Osmanlılar gibi nice kültüre ev sahipliği yapmış Trabzon ve hepsi de kendinden izler bırakmış bölgede. Ayasofya Müzesi. Kent içinde görülmesi gereken ilk yerlerden biri olan Ayasofya Müzesi, Komnenos Kralı birinci Manuel Komnenos tarafından bin iki yüz otuz sekiz bin iki yüz altmış üç yıllarında yaptırılan bir manastır kilisesidir. Bizans mimarisinin en güzel örneklerindendir. Bahçedeki kafede kuymağınızı yiyip denizi izlemek başlı başına bir tarih yolculuğudur. Kostaki Konağı. Mutlaka görülmesi gereken yerlerden bir diğeri bin dokuz yüzlü yılların başında banker Kostaki Theofilaktos tarafından İtalyan mimarlara yaptırılmış olan Kostaki Konağı'dır. Konak daha sonra Nemlioğlu ailesi tarafından satın alınmış, Trabzon'u ilk ziyaretinde on beş on yedi Eylül bin dokuz yüz yirmi dört Atatürk bu konakta ağırlanmıştır. Konak sonraki dönemlerde kamulaştırılarak Trabzon Müzesi'ne dönüştürülmüştür. Zağnos Köprüsü. Oradan kısa bir yürüyüşle bugün sanat evi olarak kullanılan eski vali konağına uğramalı, denk gelirse bir sanat etkinliğini, sergiyi mutlaka görmelisiniz. Sonrasında Tabakhane yokuşundan Zağnos Köprüsü'ne doğru yürümeli, Ortahisar'da vilayet binasını, hemen arkasında Hüseyin Kazas Kültür Merkezi'ni ziyaret etmelisiniz. bin sekiz yüz seksen üç yılında kale surları üzerinde inşa edilen, uzun yıllar hapishane olarak kullanılan yapı bin dokuz yüz seksen üç yılından sonra kültür merkezi olarak hizmet veriyor. Edebiyat Kütüphanesi. Ortahisar'da Kanuni evini, Muhibbi Edebiyat Müze Kütüphanesi'ni görmeli ve bu mekanların yer aldığı o alanda bir çay içimi soluklanmalısınız. Kanuni Sultan Süleyman'ın bu kentte doğduğunu, on beş yaşına kadar burada yaşadığını, öldüğünde üzerinden çıkan gömleğin Trabzon bezinden yapılmış olduğunu belirtmek gerek. Yürüyüşünüze Atapark'a doğru devam edip Yavuz Sultan Selim'in annesi Gülbahar Hatun'un hatırası için bin beş yüz on dört yılında yaptırdığı külliyeden günümüze kalan cami ve türbeyi de görebilirsiniz. Boztepe. Eski adı Mitra Dağı olan Mitra, Mitrion Tapınağı nedeniyle seyir terasıyla kentin panoramasını sunan Boztepe, Pontus Kralı Mitridates'in kültürel kalıntılarını saklamakta. Yol ve benzeri çalışmalar nedeniyle yazık ki kalıntılar toprak altında gömülü kalmış. Beri yandan Ali Şükrü Bey'in kabri de burada bulunmaktadır. Sadece bu bölge bile kent ve elbette ülke tarihi için nice bilgiyi koynunda saklıyor.
Kızlar Manastırı. Boztepe'nin yamacındaki Kızlar Manastırı da mutlaka ziyaret edilmeli. Şehrin bilinen tek rahibeler manastırı Panagia Theotokos, yani Tanrı'nın koruduğu yer. on dördüncü yüzyılda Trabzon İmparatorluğu'nun hükümdarı olan üçüncü Alexios Komnenos tarafından inşa ettirilmiş. Manastır'da dini mekanların yanı sıra burada eğitim gören kızlar için inşa edilen öğrenci odaları, kütüphane ve yemek odaları da var. Restore edilen manastırı gezerken o odalarda çorap örerek satan rahibelerin duvarlara sinmiş seslerini duyabilirsiniz belki de. Cephanelik. Yeni Cuma semtinde bulunan Cephanelik binası H. bin üç yüz beş yılında yaptırılmış, bin sekiz yüz seksen yedi bin sekiz yüz seksen sekiz yılında Sultan Abdülhamit döneminde yeniden yapılandırılmış. İrene Kulesi diye anıldığı da olur, Fatih Kulesi diye de. bin üç yüz kırk bin üç yüz kırk bir yılları arasında Trabzon İmparatorluğu'nu yöneten İmparatoriçe İrene adına yapılmış bir tür toplantı, balo salonu gibi bir yer olduğu, dönemin aristokratlarının burada toplandığı söyleniyor. Yapı kaynaklara göre bin dokuz yüz on altı bin dokuz yüz on sekiz yıllarında Rusların Trabzon'u işgali sırasında cephanelik olarak kullanılmış. Rusların kentten çekilirken geride bıraktıkları silah ve mühimmatın bulunduğu yerlerden birisi de burası. Binada on Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda çok sayıda ölü ve yaralının olduğu Batum'dan dahi hissedilen büyük bir patlama yaşanmış. Tarihçiler Erzurum Kongresi'nin tarihiyle patlama tarihine dikkat çekiyorlar. Patlamada büyük hasar gören yapı sonrasında restore edilmiş. Bugün restoran olarak hizmet veriyor. Trabzon'da hangi taşı kaldırırsanız altından tarihi bir gerçeklik fışkırıyor. Tarih ve kültür yolculuğu. Şehir meydanından sahile doğru inip Ganita'da denizi izleyerek çayınızı, kahvenizi yudumlayabilirsiniz. Ganita, kenti bilenlerin kutsal mekan diye ifade ettiği, hemen her kesimden insanın uğrak yeri olan nice aşklara, ayrılıklara, sanat projelerine ev sahipliği yapmış bir mekandır. Hemen üstünde Trabzon Kalesi yer alır. İlk kalenin milattan önce iki bin yıllarında yapıldığı sanılıyor. Sonraki dönemlerde değişik krallıklar tarafından yeni surlar eklenerek büyütülen kale, iyi korunarak günümüze gelebilen eserler arasındadır. Çarşı Camisi. Merkezde Kemeraltı bölgesine doğru yürüdüğünüzde bakırcıların çekiç sesleri karşılar sizi. Yokuşun başındaki simitçiden bir Trabzon simidi alarak çarşı içindeki hanlardan birinin çay ocağında hem dinlenir hem de neredeyse ara sokaklardan birinden çıkacakmış gibi olan tarihi karakterleri, oradaki yaşanmışlıkları hayal edebilirsiniz. Yanı başımızdaki Çarşı Camisi Alacahan sizi eşsiz bir tarih ve kültür yolculuğuna çıkaracaktır. Çarşı Mahallesi'nde yedinci yüzyılın ilk çeyreğinde yapıldığı tahmin edilen Küçük Ayvasıl Kilisesi, milattan sonra dokuzuncu yüzyılda Roma İmparatoru birinci Basil zamanında yeniden inşa edilmiş. Kentin en eski kilisesi olan bu mekan da görülmesi gerekli yerler arasında.
Atatürk Köşkü. Sadece orayı görmek için bile Trabzon'a gitmenize değecek bir mekan. Atatürk Köşkü. Doğanın kucağında beyaz bir kuğu gibi sizi karşılayan köşk, Konstantin Kabayanidis tarafından bin sekiz yüz doksan yılında yazlık olarak yaptırılmış. Atatürk bin dokuz yüz otuz dört ve bin dokuz yüz otuz yedi yıllarındaki ziyaretlerinde bu köşkte kalmış ve ölümünden bir yıl önce Trabzon'a gelerek vasiyetini burada yazmış. Sümela Manastırı. Yalçın Dağların yamacına yapılmış, denizden bin yüz elli, vadiden üç yüz metre yüksekteki Rum Ortodoks Manastır ve kilise kompleksi olan Sümela Manastırı UNESCO Dünya Kültür Mirası geçici listesinde yer alıyor. Bugün Altındere Vadisi olarak bilinen yerde Bizans İmparatorluğu döneminde Atina'dan gelen Barnabas ve Sofronios adında iki rahip tarafından kurulduğu rivayet ediliyor. Ortodoks Hristiyanlar için oldukça önemli bir dini merkez olan yapının kendisi kadar oraya giden yol da görülmeye değer. Trabzon'un yeşil doğasını, gürül gürül sularını, derelerini, şelalelerini izlemek başlı başına bir şölen. Bu şölen sırasında geçmiş yüzyıllarda hac amacıyla akın akın manastıra gelen Hristiyan kafilelerin ayak izlerini de görebilirsiniz belki. Sümela Manastırı ile aynı vadide bulunan, milattan sonra iki yüz yetmiş yılında kurulduğu düşünülen ve Yahya Peygamber'e adanmış Vazelon Manastırı da görülmeye değer. Hamsiköy. Görülmesi gereken bir diğer yer Akçaabat Orta Mahalle. Buradaki evler Osmanlı döneminde yapılmış. Tarihi konakları, Arnavut kaldırımları ve harika bir panoramik manzarası olan mahalle sit alanı ilan edilmiş. Şahane sütlacı ve otantik köy evleriyle ünlü Zigana Dağları'nın eteklerinde bin üç yüz metre rakımda bulunan Hamsiköy'de görülmesi gerekli yerler arasında. Çal Mağarası dünyanın en uzun ikinci mağarası olarak da kabul ediliyor. Ulaşılabilir alanı yaklaşık sekiz kilometre. Sarkıtlar ve dikitlerle dolu mağaranın içinden bir şelale akıyor ve üzerinde tarihi bir kale bulunuyor. Uzungöl. Kartpostal görüntüsünde bir mekan. Uzungöl. Çaykara ilçesine on dokuz kilometre uzaklıkta bir doğa harikası olan göl, yamaçlardan vadinin ortasına düşen kayaların Haldizen Deresi'nin önünü kapatmasıyla oluşmuş. Deniz seviyesinden yaklaşık bin doksan metre yükseklikte yer alıyor. Mevsimine göre yamaç paraşütü, kayak ve benzeri sporlara da ev sahipliği yapıyor. Bölgede trekking, botanik gözlemciliği ve kuş gözlemciliğini de deneyimleyebilirsiniz. Uzungöl Camisi tarihi bir yapı olamamakla birlikte oldukça ünlü ve neredeyse tüm fotoğraflarda yer alıyor. Dursun Ali İnan'ın kendi adını verdiği müzede doğadan topladığı ağaç köklerinden yaptığı heykeller ve mobilyalar sergileniyor. Müzede Uzungöl'ün tarihi, coğrafyası, florası, sosyal yaşamı ve daha birçok özelliği hakkında yazılı ve görsel içerik mevcut. Haldizen, Garester, Şekersu.
Bölge profesyonel, amatör fotoğrafçıların ilgi alanında. Yakın çevresindeki yaylalar yağmur ormanlarıyla kaplı. Haldizen, Garester, Şekersu yaylaları ve daha nicesi olağanüstü manzaralarıyla görülmeyi hak ediyor. Hemen yakınındaki Şerah köyü Karadeniz'e özgü geleneksel yapıya sahip evleriyle sıcacık karşılıyor ziyaretçilerini. Bölge son yıllarda yanlış yapılaşmadan etkilense de olağanüstü güzelliğini koruyor. Yeni Cuma Camisi. Kazaziye'nin en güzel örneklerini kentte bulmak mümkün. Faroz Mahallesi'nde kadınlar hala kapı önlerinde gümüş tellerden telkari işlemeler yapıyor. Denk gelirseniz ne mutlu. Yine Faroz'da balıkçı barınaklarında soluklanmanızı öneririm. Fatih'in kenti aldıktan sonra ilk cuma namazını kıldığı Yeni Cuma Camisi de görülmeli. Bütün yanlış yapılaşmalara karşın Trabzon kimliğini koruyan kentler arasında hala. Geziniz bittiğinde dağlara dönüp bakarsanız zarif salınımlarla size veda eden vargit çiçeklerini görebilirsiniz belki. Karayemişler, zifin çiçekleri, komar çiçekleri, fındık bahçeleri, çuhalar. Dünya alt üst olurken kent de payına düşeni alıyor kuşkusuz. Her şeye karşın doğa kendini yeniliyor. İnsan da. Doğanın nimetlerini cömertçe sunduğu bölge daha nice özelliğiyle görülmeyi hak ediyor.